Yine ben. <laughs> Bu açılışlar çok sıkıntı ya. Açılış yapmak gerçekten çok yoruyor insanı. Bitap düşüyor. Şunu birazcık daha uzaklaştıralım mı? Evet. Arkada kedim geziyor. Şimdi o zaman hazırsak başlayalım. Bu neydi? Yine ben. Merhabalar. Bugün sizlerle marketten aldığım şeyleri konuşacağız. Marketten neler aldım? Neden aldım? <laughs> Nereye sıkıştıracağım? Bunları konuşacağız. İlaç olarak neler götüreceğim falan gibi şeyleri konuşacağız. Bu ikinci videomuz. <laughs> Ve uzun zaman oldu. Birinci videonun üzerinden biliyorum çok uzun zaman geçti. Çünkü şöyle bir şey oldu. Ben başka bir yere seyahat etmek zorunda kaldım ve orada da aslında vlog çekecektim. Ama çekemedim, yapamadım yani. <laughs> İnşallah Kore'de daha çok vlog çekeceğim. Başaracağım bunu, inanıyorum buna. O zaman hazırsak başlayalım birazcık. Şimdi yemeklerden başlayalım. Yiyecek neler götüreceğim. Yani marketten neler aldım. Yani şöyle bir şey oldu aslında. Biz market vlogu çekecektik markette. Alırken çekecektik arkadaşımla. Ama bir tane markete girdik. Çekim yasak dediler. Biz çekerken. Orada kapatmak zorunda kaldık. Sonra başka bir markete girdik. Orada da kendimi çektim. Oradan da parçalar, kesitler koyarım. Başa, sona bir yere. Ama hani çok adam akıllı bir şey çıkmadı. O yüzden ben de dedim ki neden eve gidip neler aldığımı gösterdiğim bir video çekmiyorum dedim. Bu mantıklı geldi ve işte o yüzden buradayız. <laughs>
Ayran götür bence. Bulamazsın buralarda.
Ayran. <laughs> Yoğurt bulurum, çırparım, ayran olur. Şimdi bütün reyonları teker teker gezeceğiz ve hani neye ihtiyacım olur diye bakacağız açık konuşmak gerekirse. Çünkü liste yapmıştım fakat listem açılmıyor. <laughs> Şu dana sosis alsam mı? Neyse onu annem alır. Ha, kaşar peyniri alacağım ama ya şey mi yapsam, eve gidip bunları aldım videosu mu çeksem? Daha mı mantıklı?
<laughs> Şu an bir aydınlanma geldi bence de.
<laughs> Çünkü burada da bizi <laughs> evet.
Evet, gençleyecekler. Bir de odaklanabiliyor insanlar böyle liste yapıyor.
Hindi fına alacağım. Evet değil mi? Ben şu an sadece etrafa bakıyorum buraya. Ya listem hazır. Aa, burada da Antep fıstığı varmış. Ne kadar acaba? 289 lira. Burada da <laughs> biraz önce çünkü 277 lira mı ne verdik de. Rulo kat alayım mı? İki tane lavaş aldık. Sayfa havlu kağıdı falan. Mısır. Konserve mısır. En azından aç kalırsam konserve mısır yerim diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü neden olmasın? İçecek reyonuna geldik. İçecek reyonundan alacak hiçbir şeyimiz yok. Tabii ki. Tırnak makasım var. Cımbızım var. Makasım var. Bunların hepsi var. Diş macunu götürmeyeyim mi?
Çekil yani şunları küçük varsa.
Diş ipi değil mi? Diş ipi. Diş ipi bandı ne demek? Diş ipi bandı ne demek? <laughs> Diş ipi mi demek? Diş ipi tik. Çok mantıklı biliyor musun? <laughs> Küçük seyahat kettle'ı var mı acaba?
Kettle nasıl?
Küçük seyahat kettle. Waffle makinesini ne yapabilirim? <laughs> Öğün gibi.
Al.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı. Makarnalardan mı alsam? Makarna bulamayacakmışım. Bak buldum abi bir tane bundan alabilirim.
<laughs> Aa, tavuklu pilav.
Var mı?
<gasps> Evet.
Ha. Tamam, ondan bir tane al.
Hem de nohutlu tavuklu. O yüzden bunu bırakalım.
Hı hı.
İki tane. Kendim çekebiliyor muyum bu arada? Hiçbir fikrim yok. Tavuklu pilav alalım. Tamam.
Buraya görüntü koyabileceğimiz bir şeyler açsak. Anladın mı?
Çok da güzel çıkıyorum biliyor musun? Bu güzelliğimi ne yapacağız?
Bir saniye. Bak.
<laughs> Evde ne aldım videosu çekeceğim. O zaman görüşürüz. İlk aldığım şey <laughs> çok garip. Çok garip değil aslında da. İlk aldığım şey şunlar oldu. Şunlar. Bir saniye. Ters gösteriyormuşum. Ha yok, iki tarafı da aynıymış. Şunlar oldu. Şöyle. Bu arada hiçbirisi reklam değil. Hepsini <laughs> kendim aldım. Çünkü reklam olması için benim bir ürüne sahip olmam lazım. Öyle bir şey yok. <laughs> Tamamen kendi aldığım şeyler. Şöyle kağıt sabun aldım. Bunları internet üzerinden sipariş verdim. Dedim ki hani ne olur ne olmaz, ihtiyaç olur. Dışarıda sabun bulamam <laughs> falan. Lazım olur gibisinden. Takıntılı bünyem izin vermedi aksine. <laughs> Şöyle bir şey. Bunu bir tane hediye göndermişler. Şöyle kağıt parçaları. Şöyle bir tanesini kopartıyorsunuz. Suyun altında elinizde ufalıyorsunuz. O size köpük veriyor. Ve hani eliniz sabunlanmış oluyor. Sonra kağıdı atıyorsunuz, elinizi yıkıyorsunuz, hop bitti. Yani bana çok kullanışlı geldi. O yüzden bunlardan aldım. Takım halindeydi. Bunlardan aldım. Şunu da koyalım. Şu bir tane katı sabun götüreceğim. Belki iki tane götürürüm, bilmiyorum. Duruma göre değişebilir. Bir tane katı sabun götüreceğim. Bunu çok önceden annemle almıştık. Evde bulunan bir şey zaten bu. Gittiğim gibi direkt sabunum olmazsa diye katı sabun götüreceğim. Şöyle diş ipim var. Bu diş ipini yeni aldım. Bütün olsun dedim. Şöyle bir de başka bir diş ipi var. Bunlar zaten olmazsa olmazlar ve <laughs> başka bir diş ipi var. <laughs> Sonracığıma şöyle bir tane şemsiyemiz var. Şöyle aşırı tatlı bir şemsiyemiz var. Bu şemsiyeyi ben yaz tatilinde almıştım. Hiç kullanmak nasip olmadı. İnşallah şu an Seul'de kar yağıyormuş. Gerçi karda şemsiye açmam ama çok yağıyorsa açarım. Belki açmam. Bilmiyorum. <laughs> Yaşayıp göreceğiz. Ama çok yağmur olursa falan diye, ki olur muhtemelen. Çünkü oranın kışı birazcık çetin geçiyormuş. Bir adet şemsiye koyacağız. Şöyle iki adet Antep fıstığı. Çünkü bu Antep fıstıklarından geçen gün aldık. Ve arkadaşlar aşırı güzeller. <laughs> O yüzden dedim ki hani Antep fıstığı zaten yenir. Zaten sevdiğim bir şey. 2 paket çok da yer kaplamaz dedim. Aldım. Böyle attım çantaya. Şöyle dur, bunlara sonra gelelim. Şöyle 2 tane tavuklu pilav aldım. <laughs> Orada maalesef yemek sıkıntısı var. Çok domuz eti tüketiliyor ve neyin içinde ne olduğunu bilemiyorsun. Vegan, vejetaryen şeyler dışında da helal yazmayan şeyleri tüketemeyeceğim muhtemelen. O yüzden en azından ilk etapta neyin ne olduğunu öğrenene kadar böyle kendimi idare edecek bir yemek şeyleri götüreyim diye düşündüm. Hazır yemekler götüreyim diye düşündüm. Ona ithafen şöyle. <laughs> Bu bardaklıkmış. Bunun bardaklık olduğunu bilmiyordum. Neyse dursun orada. Şöyle <laughs> birkaç tane de başka da olması lazım. Yokmuş. Aa. Aa. <laughs> Aa, az olmuş. <laughs> Yok, az değil tabii ki. Şöyle hazır çorbalar götüreceğim. Sonracıma şöyle aslında ben şey alacaktım. Hop. Mısır alacaktım. Hazır konserve mısır alacaktım. Mısır reyonunu gezerken bunu gördüm. Dedim ki bu daha doyurucu olur, daha mantıklı olur. Neden bunu almayayım dedim. Bunu aldım. Yani öyle denk geliş oldu bu. Bunu planlayarak almadım. Tavuklu pilavı da planlayarak <laughs> almadım. Tavuklu pilavı da direkt reyonda gördüm. Ve işime geldi açıkçası. Sonra şöyle 2 tane lavaş aldım. Çünkü lavaş hem uzun süre giden bir şey bence. Hem de çoğu şeyle de yenebilen bir şey. Mesela bununla. <laughs> Ve bir saniye. Ve tabii ki bununla. <laughs> Bunları da aldım. Kaşar ve bu ikiliyi çok seviyorum. Gerçekten çok iyi gidiyor ve kahvaltı orada gene böyle şeyleri, bu tarz şeyleri güvenemeyeceğim için buradan hani dolapta da bir iki tane var. Onları da alacağım. Cebe atacağım. Onları da götüreceğim. Bu ikili bir süre benim kahvaltı şeyim olacak. Kahvaltı eşliğim olacak. Sonrasında da bakarız sonrasında hal çaresine. Sonra bunu aldım. Hasta olursam vesaire diye bir tane bundan bulunsun diye düşündüm. Sonracıma 2 tane bundan aldım. Çünkü bunu çizinin en çok sevdiğim şeyi bu. Neyi?
Modeli. <laughs> En çok sevdiğim ve kırdım. <laughs> İnşallah kırılmamışlardır. Bunları aldım. Daha sonra devam edelim. Birazcık şundan aldım. <laughs> Biraz kahvaltıya yönelik çalıştım. Çünkü orada kahvaltılık çok yok dedi birisi. Yani bizim tarzımızda olmuyor. Bir de burada olmayan ve alacağımız şeyler var. Böyle küçük küçük kahvaltılıklar oluyor ya, restoranlarda falan veriyorlar. Açık büfelerde falan veriyorlar. Onlardan bulacak annem. Onlardan işte beyaz peynir, ne bileyim belki tereyağı, işte başka ne var o küçük şeylerde? <laughs> Neyse. İşte o tarz şeyler bulacak, zeytin bulacak. Onları getirecek. Şu an onlar burada değil, onları gösteremiyorum o yüzden. O çok önemli değil, söyledim bile. Ve annemin kırdığı el emeği cevizlerim. <laughs> Çok fazla dedim, çok fazla olduğunu ama çok umursamadı beni. Sonra yiyecek olarak şunlar kaldı bir de. Bir tane bal götüreceğim. Bir tane de fıstık ezmesi götüreceğim. Çünkü tatlı olarak orada bilmiyorum ne bulabilirim. Hiçbir fikrim yok açık konuşmak gerekirse. Ve ekmeğe bunları sürüp şap diye çıkmak çok pratik bir şey bence. Ki ekmeğe değil sadece hurma götüreceğim. Babam Ümre'den gelecek <laughs> ve hurma götüreceğim. Hurmanın içine fıstık ezmesi. Arkadaşlar bu kadar güzel bir şey. <laughs> Yani aperatif çok güzel bir şey. Onu götüreceğim. Sonra şöyle birazcık daha tatlılardan devam edelim. Bunlar paketli oldukları için çok işime yarar diye düşünüyorum. Bir bu, bir de bu. İkisi paketli. Bunlar paketin içinde paketliler. O yüzden sorun olmaz diye düşündüm. Yani çok işime yarar diye düşündüm. En azından uzun süre gider diye düşündüm. Ve şundan 3 adet. Bu paket halindeydi. Ay bir saniye. Bu paket halindeydi zaten. Böyle satılıyordu. Bundan 3 tane aldım. Severim. <laughs> Ve devam edelim. Farklı bir kategori. Şundan aldım. Bu çok işime yarayacak muhtemelen. Bu çok büyük bir şey. Bunu nereye koyacağımı bilmiyorum. Fakat orada var mı bunu da bilmiyorum. O yüzden alacağım. <laughs> Bunu yanıma alacağım. Bir de marketten şunları aldım. Bunlar da gene hasta olursam, grip olursam, böyle boğazım ağrırsa, tahriş olursa falan diye hazırlıklı yanımda bulunsun diye. Normalde tükettiğim bir şey değil bu arada. Tatları bana şey geliyor biraz. Kötü. <laughs> Ama bunlar güzel olanlardır diye düşünerek, bunun rengi pembe diye <laughs> güzel olabileceğine inandım. Bu da içinde bal var galiba. Yani bal resmi var. <laughs> O yüzden güzel olabileceğine inandım.
Umarım yanılmam. İlaç olarak şunları götüreceğim. Ters koymuşum şunu. Allah'ım. Takıntılı bünyem bunu kaldırmaz. Evet. Şöyle ilaç olarak bunlardan 3 paket doktorum yazdı. Çünkü yeni yakın zamanda lazer ameliyatı oldum. Ve göz kuruluğum varmış. Bu yüzden bunlardan yazdı. 3 paket bundan götüreceğim. İnşallah 3 paket yeterli olur diye düşünüyorum. Küçük küçük bunların içi şöyle biliyorsunuzdur belki. Şöyle küçük küçük tek kullanımlı. Yani tek kullanımlık derken hani bir kere açıyorsunuz işte bitiriyorsunuz gibi. Ben 2-3 gün kullanırım bir tane diye düşünüyorum. Doğru mu bilmiyorum. 2-3 gün kullanmak. Öncelikle bunu söyleyeyim. Siz yapmayın, denemeyin, evde denemeyin. <laughs> Sonracığıma <laughs> ya çok güzel bir şey aldım arkadaşlar. Şöyle bir şey aldım. Ay, ters olduğu için tabii okuyamıyorsunuz. İslami planlayıcı diye bir şey aldım. Ve içinde hani hem gününüzü planlayabileceğiniz hem de dini açıdan bir şeyleri planlayabileceğiniz bir defter. Çok hoşuma gitti. Gördüğüm gibi aldım zaten direkt. Yanında da şöyle bir hediye göndermişler. Her güne bir ayet, bir dua diye. Gördüğüm gibi aldım. Gördüğüm gibi sepete attım. Çünkü orada birazcık açıkçası maneviyatımı kaybetmekten falan korkuyorum. İnşallah kaybetmeyeceğim. Bunlar sayesinde. <laughs> Yani tabii ki onun sayesinde de direkt olmayacak ama ben çabalayacağım en azından. Öyle. Bir de şöyle bir kalemimiz var. Ben aslında bunun hikayesi de şu şekilde. Ben aslında bir kalem alacaktım. Gerçekten notlarımda da kalem kağıt, ay, kalem defter yazıyor. Bir kalem alacaktım. Sonra ziyarete gittiğimiz bir tanıdığımız bana dedi ki hani böyle bu şekilde yurt dışına çıkıyorsun, uzun bir yolculuğa gidiyorsun. Benden sana bir hediye olsun dedi ve bana çok güzel bir kalem verdi. Arkadaşlar o kadar güzel yazıyor ki bilmiyorum markasını. <laughs> O kadar güzel yazıyor ki. Şöyle göstereyim. <laughs> Bunu verdi. Bu hediye. Bunu kendim almadım. Çok önemli bir detay. Sonra şuralarda çöp poşeti falan var. Onları annem koymuş. <laughs> Benimle hiç alakası yok. Sonracığıma ilaç olarak başka antibiyotik yazdırmayı düşünüyorum. Orada çünkü sağlık sisteminin nasıl işlediğini de tam olarak bilmiyorum. Gidince öğreneceğim tabii ki hani oradaki bir tanıdığımdan ama gene de nasıl işlediğini bilmediğim için garanti olsun diye antibiyotik yazdıracağım inşallah. Ve kesinlikle ihtiyacım olmadığı sürece kullanmayacağım. O ayrı bir mesele. <clears throat> Sonracığıma ağrı kesici alacağım. Başka pastil aldık.
Bir tane Rennie alacağım mide yanması için. Belki hani çok midesi yanan bir insan değilim ama belki yanarsa diye yanımda bulunsun istiyorum. Ondan alacağım. Bir tane soğuk algınlığı ilacı alacağım. Başka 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 bir şey yok sanırım. Yani tabii ki burada hani şeylerim var. Şöyle hatta şunu da göstereyim. Birazcık gürültü çıkmış olabilir. Birazcık daha gürültü çıkmış olabilir. <laughs> Özür dilerim. Şöyle bir de çantamız var. Bu çantayı belki Reels çekerek hani birlikte hazırlarız. Hazırlarız derken ben bir iki bir şey koydum içine zaten önemli oluyor. Bir iki bir şey bilgisayar. <laughs> Sonra ben kağıt düştü. Belgelerim. Şöyle belgelerim. Defter koydum bir tane ne olur ne olmaz diye. Yara bandı arkadaşlar çok önemli. Yara bandı koydum. Şöyle annem paketlemiş. <laughs> Şöyle yara bandı koydum. Burada 50 tane falan var. Hatta daha fazla da olabilir. Sonra parfüm koydum. İşte bu çantayı zaten birlikte hazırlarız diye düşünüyorum. Koyacağım. Daha bu çanta bitmedi. Sonra küçük başka bir çantam daha var vesaire derken bunların hepsini birlikte hazırlayacağız. <laughs> Aslında valizim de yani hazırlanacak olan valizim, kıyafet valizim de içeride yavaş yavaş hazırlanmaya başladı. Onu da yani hazırlanmaya başladı derken yatağın üstüne bir çarşaf serdik ve kıyafetlerimi onun üstüne koymaya başladık. Hop. Kıyafetlerimi onun üstüne koymaya başladık. O kıyafetleri valize yerleştirirken onun da videosunu çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Bu kısa bir video oldu. Benim için <laughs> güzel bir şey. <laughs> Çok konuşmadım demek oluyor bu. <laughs> Ve başarılarımın devamını diliyorum sokaklarda. Çünkü sokaklarda arkadaşlar video çekmek o kadar çok zorluyor ki beni. Yani gittiğim yerde de çektim aslında bir şeyler ama yani çok kendimi kasıntı buluyorum. Burada mesela çok samimi, çok tatlı konuşabiliyorum ama orada böyle sanki insanlar bana bakıyormuş gibi hissediyorum ve çok enteresan bir şey. Da alışık olmadığım bir şey ama alışacağım. Başaracağım. Fighting! İnanıyorum. Şöyle bir tane parfümümüz var. <laughs> Şaka yapıyorum. <coughs> Bu kadar. Aldıklarım bu kadar. Görmediğim şey. Şöyle çok tatlı bir tane takı kutusu aldım Primark'tan. Ve içini de doldurdum. Biraz biraz. Şöyle iğne koydum. Tokalar koydum. Yüzüklerimi koydum. Şuraya saç tokası sıkıştırdım. Sonra çıt çıtlı toka koydum. Bilezik koydum. Ve şimdi de kapatamıyorum. <laughs> Kapatıyorum. Ve bu çok işime yarayacak gibi geliyor. Açık konuşmak gerekirse. O yüzden aldım zaten. Mantıken. <laughs> Şöyle. Sonracığıma Başka bir şey yok gibi gözüküyor. Hepsini çünkü masaya dizmiştik. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Çünkü anlatacak başka bir şey. Yani şöyle, anlatacak başka bir şeylerim çok var. <laughs> Yok, var. <laughs> Başka neler koyacağım? Var aslında. Hani fındık falan koyacağım, hurma koyacağım, kuru üzüm koyacağım. Dolapta aslında o da ama söylemiş oldum. Kuru üzüm koyacağım, kuru kayısı koymayı düşünüyorum şimdilik. Yemek olarak annem kuru mantı bulabilirsem kuru mantı alacağım dedi. Yani böyle bir süreyi geçirebileceğim yemekleri götürmeye çalışacağım. Zaten küçük kabin valizini böyle şeylere ayıracağız. Büyük valizimi de kıyafete ayıracağız inşallah. Öyle. Şimdilik bu kadar. Şimdilik bu kadar şey aldım. Evet. Aldıklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan bir iki gün sonra muhtemelen valiz videosu gelecek. Buradan sonraki videoları daha hızlı çekmeyi düşünüyorum. Birazcık bu sefer beklettim. Yani 12-13 gün oldu. Hatta daha fazla da olmuş olabilir. 2 hafta kadar olmuş olabilir. Bu kadar bekletmeyi düşünmüyorum normal şartlar altında. Eğer bekleyen varsa. <laughs> Şimdilik bu kadar. Valiz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.